Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kapı süsü yapacağız. Şöyle ben kağıtlarımı bardağımı koydum, işaretledim ve bunları sonra da keseceğim. Ben iki renk kullandım bu arada. Mavi ve kırmızı. Evet arkadaşlar, ben kestim, iki renk dediğim gibi kullandım. Şimdi tabağımıza şu şekil yapıyorum. Ve tabağıma böyle birleştireceğim. Ama bu arada e, bu korumuza tek renk kullanacağım. Evet arkadaşlar, maviyi yapıştırdım. Şimdi ise kırmızıyı bu şekilde yapıştıracağız. Pardon. Böyle. Ben kabarık bir çiçek olmasını istiyorum. Bu şekilde yapıştıracağız bir kor. Evet arkadaşlar, kırmızılarımızı yapıştırdık ve tekrar mavilerimizi yapıştıracağız. Bu şekil. Evet, bu şekil yine mavilerimizi yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, mavimizi yapıştırdık ve şimdi sıra tekrar kırmızı, kırmızı olanımızda. Şöyle bu korumuzu da bu şekil dolduracağız. Evet arkadaşlar, gülümüzü bitirdik ve bunu donmaya bırakıyorum. Ben karton kestim ve üzerine tekrar geri kırmızı yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar geri gül yapacağım. Alt bölümüne yapmayı düşünüyorum. Bu şekil. Böyle. Ve tekrar böyle bitene kadar, gülüm şekli alana kadar bitireceğim. Evet arkadaşlar, bunu bu şekil buradan yapıştıracağım. Ve en sonunda şöyle bir şey düşündüm. Evet, bu şekil yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bitmiş hali. Bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.